Arkadaşlar, hepinize merhabalar. Öz şiir anlayışının ikinci videosuyla konumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlayalım. Birinci videomuzda Cumhuriyet dönemi şiirinin genel özelliklerini, öz şiirin genel özelliklerini, öz şiir anlayışının nasıl ortaya çıktığını, edebiyatımızda bu anlayışı benimseyen şairlerin kimler olduğunu belirtmiştim. Ve Yedi Meşaleciler topluluğunun da öz şiir anlayışını benimsediğini söylemiştim. İşte bugün sizlerle Yedi Meşaleciler topluluğunu masaya yatıracağız. Arkadaşlar, şimdi Yedi Meşaleciler topluluğu ile ilgili hazırlamış olduğum tabloyu inceleyelim. Bu topluluk bin dokuz yüz yirmi sekizde Meşale dergisi etrafında ortaya çıkan bir topluluktur. Cumhuriyet döneminin ilk edebi topluluğudur. Her yeni bir eskiye tepki olarak ortaya çıkar. Peki Yedi Meşaleciler topluluğu kime karşı tepki olarak ortaya çıktı? Arkadaşlar, bu topluluk beş hececilere tepki olarak ortaya çıktı. Peki tepkilerinin nedeni ne? Onların sanat anlayışlarını Ayşe Fatma edebiyatı olarak nitelendirdiler. Peki hecenin beş şairinden farkları neler? Arkadaşlar, beş hececiler milli edebiyat topluluğunun etkisiyle sanat toplum içindir anlayışını benimsemişti. Yedi meşaleciler ise sanat sanat içindir anlayışını benimsediler. Yine beş hececiler dönemin şartları gereği realizm akımını benimsemişlerdi. Yedi meşaleciler ise sembolizm akımından etkilendiler. Peki bu topluluğun hedefleri neler? Topluluğun sanatçıları Türk şiirine yeni bir ufuk açmaya çalıştılar. Peki başarılı oldular mı? Olamadılar. Onu az sonra göreceğiz. İlkeleri neler? İlkeleri canlılık, içtenlik ve daima yenilik. Arkadaşlar, bu üç ifade, bu üç kelime canlılık, içtenlik ve daima yenilik ifadesi Yedi Meşaleciler topluluğunun anahtar kelimesidir. Peki bu topluluk kime yakın?
Arkadaşlar, yukarıda belirttiğim gibi sembolizm akımından etkilenmeleri, hatta siz buna Parnasizm akımını da ekleyebilirsiniz. Bu iki akımdan etkilenmeleri, Fransız şiirini örnek almalarından dolayı Servet-i Fünun ve Fecr-i Ati topluluklarına benzerlik gösterirler. Peki sonuç ne? Bu topluluk Türk şiirine herhangi bir yenilik getiremedi, hedeflerine ulaşamadan kısa bir süre sonra dağıldı. Topluluğun diğer özellikleri diyoruz. Yalnız duygular ifade edilmeli. Sanat ideolojinin oyuncağı olmamalı. Şiirde konu zenginliği sağlamak için hayalden yararlanmalıdır diyorlar. Arkadaşlar geldik topluluğun sanatçılarına. Yedi Meşaleciler topluluğunu altı artı bir şeklinde formülize edebiliriz. Nedir bu altı artı bir arkadaşlar? Bu topluluk altı şair ve bir yazardan oluşuyor. Arkadaşlar topluluğun sanatçılarının genel profilleri şöyle. Cevdet Kudret Solok ders kitabı hazırladı ve edebiyat tarihi alanında eserler verdi. Vasfi Mahir Kocatürk yine edebiyat araştırmacısı artı antoloji alanında eserler verdi. Ziya Osman Saba şiire en sadık sanatçı. Sabri Esat Siyavuşgil akademisyen ve çevirmen. Yaşar Nabi Nayır yayıncı. Muammer Lütfi Bahşi topluluğun en az tanınan ve kitap bastırmayan sanatçısı. Kenan Hulusi Koray topluluğun tek öykü yazarı. Yani altı artı birdeki bir kimmiş? Kenan Hulusi Koray. Arkadaşlar siz bu topluluğun sanatçılarını ceviz saymak şeklinde kodlayabilirsiniz. Şimdi topluluğun sanatçılarını biraz daha ayrıntılı olarak inceleyelim. İlk olarak Sabri Esat Siyavuşgil diyoruz. Sabri Esat Siyavuşgil İstanbul Üniversitesi'nde psikoloji ve pedagoji profesörüdür. Sanat hayatına şiirle başladı. Yedi Meşaleciler içinde başlayan şairliğine daha sonra veda etti. Meşale dergisi kapandıktan sonra şiirlerini Muhit ve Varlık dergilerinde yayımladı. Empresyonist yani dışa vurumcu bir ressam tutumuyla yeni ve canlı şiirler yazdı. Ulus, Yeni Sabah, Haber gazetelerinde köşe yazarlığı yaptı.
Arkadaşlar, Sabri Esat Siyavuşgil'in topluluğa yaptığı en büyük katkı çevirilerdir. Çeviri alanında Türkçeden Fransızcaya, Fransızcadan Türkçe'ye çeviriler yapmıştır. Eserleri diyoruz. Arkadaşlar, Sabri Esat Siyavuşgil Odalar ve Sofalar isimli şiir kitabıyla tanınır. Yani sanatçımızın en önemli eseri Odalar ve Sofalar. Ayrıca inceleme türünde İstanbul'da Karagöz ve Karagöz'de İstanbul, Psikoloji ve Terbiye Bahisleri, Karagöz, Folklor ve Milli Hayat, Roman ve Okuyucu gibi eserlerde kaleme almıştır. Topluluğun bir diğer sanatçısı Yaşar Nabi Nayır. Yaşar Nabi Nayır, daha önce bahsettiğim gibi yayıncıdır. Varlık Yayın Evi'ni kurdu. Ölümüne kadar Varlık Yayın Evi'ni ve Varlık Dergisi'ni yönetti. Asıl ününü yayıncılıkla sağlamıştır. Sanat yaşamının ilk döneminde şiirle uğraştı. Yedi Meşale topluluğunun kurucuları arasında yer aldı. Batı edebiyatından kitaplar çevirdi. Antoloji ve derleme alanında çalışmalar yaptı. Arkadaşlar, şairimizin en önemli iki eseri Kahramanlar ve Onar Mısra isimli şiir kitaplarıdır. Tekrar söylüyorum. Şairimizin en önemli iki eseri Kahramanlar ve Onar Mısra adlı iki şiir kitabıdır. Eserlerinde Muzaffer Reşit takma adını kullandı. Ve son olarak Aylık Cep dergisini çıkardı diyoruz. Sanatçımızın eserleri neler? Şiirleri Kahramanlar Onar Mısra. Romanları Bir Kadın Söylüyor, Adem ile Havva. Öyküleri Bu da bir hikayedir, Sevi Çıkmazı. Oyunları Mete, İnkılap Çocukları, Beş Devir, Köyün Namusu. Topluluğun bir diğer sanatçısı Muammer Lütfi Bahşi. Muammer Lütfi Bahşi topluluğun en az tanınan şairidir. Topluluğun dağılmasından sonra bütünüyle edebiyattan koptu.
Yedi Meşale dergisi kapandıktan sonra arkadaşları Yaşar Nabi Nayır'ın yayımladığı Varlık dergisinde yazmaya devam ettikleri halde o şiirlerini Anadolu'da pek de yaygın olmayan gazete ve dergilerde yayımlamıştır. Aruz, hece ve serbest tarzda yazdığı şiirlerde kalıcılığı yakalayamamış ve şiir kitabı yayımlamamıştır. Şiirlerinde genellikle milli konuları işlemiştir diyoruz. Topluluğun bir diğer sanatçısı Vasfi Mahir Kocatürk. Bu sanatçımız edebiyat araştırmalarıyla tanınmıştır. Manzum oyunlar, çocuk öyküleri yazmış, antolojiler hazırlamıştır. Halk şiirinin etkisiyle aşık tarzı şiire yönelmiş, hece ölçüsüyle epik şiirler kaleme almıştır. Eserleri neler? Şiirleri Tunç Sesleri, Geçmiş Geceler, Ergenekon, Bizim Türküler, Hayat Şarkıları, Dağların Derdi. Oyunları Yaman, On İnkılap, Sanatkar. Sanatçımızın araştırma inceleme türünde Şaheserler Antolojisi, Divan Şiiri Antolojisi, Tekke Şiiri Antolojisi, Saz Şiiri Antolojisi, Türk Nesri Antolojisi, Türk Edebiyat Tarihi, Türk Edebiyatı Antolojisi isimli eserler de var diyoruz. Topluluğun bir diğer sanatçısı Cevdet Kudret Solok. Cevdet Kudret Solok topluluğun kurucularındandır. Edebiyata şiirle başladı, Birinci Perde adlı tek şiir kitabını yayımladı. Roman, öykü, deneme ve tiyatro türlerinde eser veren sanatçı, ders kitabı ve yardımcı ders kitapları hazırladı. Roman ve hikaye üzerine araştırmalarını Türk Edebiyatı'nda Hikaye ve Roman adıyla kitaplaştırdı. Karagöz adlı eserinde otuz beş Karagöz oyununu öyküleriyle beraber topladı. Orta Oyunu adlı eseriyle Türk Dil Kurumu ödülünü aldı. Son deneme kitabı Kalemin Ucu ile Sedat Simavi Edebiyat Büyük Ödülünü kazandı. Eserleri neler? Şiirlerini Birinci Perde adıyla tek bir kitapta topladı. Sokak isimli bir öyküsü var. Tiyatro alanında Tersine Akan Nehir, Rüya İçinde Rüya, Daniel ve Sara, Kurtlar isimli eserleri kaleme aldı. Romanları neler? Havada Bulut Yok, Karıncayı Tanırsınız, Sınıf Arkadaşları.
Deneme türünde Dilleri Var, Bizim Dile Benzemez, Benim Oğlum Bina Okur isimli eserleri kaleme aldı. Araştırma türünde ise Edebiyat Bilgileri, Türk Edebiyatı'nda Hikaye ve Roman, Orta Oyunu, Karagöz gibi eserleri kaleme aldı diyoruz. Ziya Osman Saba. Ziya Osman Saba topluluğun şiire en sadık şairidir. Şiir yazmayı ölünceye kadar sürdürmüştür. Şiirlerinde çocukluk özlemi, anılara düşkünlük, ev ve aile sevgisi, Allah'a kulluk, kadere boyun eğme, küçük mutluluklarla yetinme ve ölüm gibi konuları işlemiştir. Hece ölçüsü ve serbest ölçüyü kullanmıştır. Ziya Osman Saba hümanist bir sanatçıdır. Bu yönüyle Yunus Emre ve Mevlana geleneğinin modern çağdaki sesidir diyebiliriz. Özellikle ev içi şiirler yazdı ve kendisinden daha kabiliyetli bir başka şaire, kime? Evler şairi olarak anılan Behçet Necatigil'e örnek oldu diyebiliriz. Öykülerinde genellikle bir anı özelliği vardır diyoruz. Eserleri neler? Şiirleri Sebil ve Güvercinler, Nefes Almak, Geçen Zaman. Öyküleri Mesut İnsanlar Fotoğrafhanesi, Değişen İstanbul. Topluluğumuzun son sanatçısı ve tek öykücüsü Kenan Hulusi Koray. Arkadaşlar, Kenan Hulusi Koray topluluğun tek öykü yazarıdır. Şiir yazmayan tek sanatçıdır diyoruz. Cumhuriyet döneminde korku türünde örnekler veren ilk öykü yazarıdır. Arkadaşlar, hep şunu söylüyorum. Sanatçılarla ilgili ilkleri ve enleri öğrenin. Osmanovlar romanı ve kısa öykülerinin birçoğu gazete sayfalarında kaybolup gitmiştir. Sanatçımız Adapazarı'nda askerlik görevini yaparken öldü. Bahar Hikayeleri adlı eserindeki bazı öykülerinde korku ve esrar temasını işlemiştir. Eserleri, hikayeleri Bir Yudum Su, Son Öpüş, Bahar Hikayeleri, Bir Otelde Yedi Kişi, Beşer Dakikalık Hikayeler ve sanatçımızın Osmanovlar ismini verdiği bir de romanı vardır diyoruz.